Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün oğlumla beraber kendimize kahvaltıya güzel bir börek yapacağız, değil mi anneciğim? Evet, börek yapacağız. Talaş böreği yapacağız biz. Buzluğumuzdan iki adet hamurumuzu çıkarttık ve bunları güzelce şekillendireceğiz biz. Ana, evet, börek yapıyoruz.
Börek.
Biz anne oğul sade seviyoruz böreklerimizi. O yüzden içerisine herhangi bir şey katmıyoruz. Şekillendiriyoruz. Şunları şöyle parmak yardımıyla. Değil mi anneciğim? Sen de yardımcı olmak ister misin annene? Evet. Ne yapıyorduk annem biz? Börek yapıyoruz değil mi? Böyle parmaklarımızla şekillendirdik. Ve bunları tepsimize alıyoruz. Ve yağlı kağıt koyduğumuz tepsimize böreklerimizi yerleştiriyoruz. Evet.
Öyle mi?
Al, al bebeğim. Tutabilirsin. Tepsiye koyacağız. Evet. Evet, onu da oğlum koydu. Üzerine yumurtalarımızı sürüyoruz değil mi Egemen? Tamam, sana da verdim bir tane fırça. Şimdi yapmış olduğumuz böreklerimize yumurta sarımızı sürüyoruz. Güzelce sürdükten sonra aynı işlemi diğerine de devam ettiriyoruz.
Beni.
Evet, oğlum da sürüyor yumurta sarılarını. Daha sonra yüz seksen derecede ısıtmış olduğumuz fırınımıza böreklerimizi koyuyoruz. Anneciğim sonra ne yapıyoruz? Ham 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 yiyoruz değil mi? Şimdi böreklerimiz ayarda fırınımıza gidiyor. Bir tanem, sence böreğimiz nasıl olacak? Egemen, yorumun var mı?
No.
Ne olacak? Güzel mi olacak, çirkin mi olacak?
Evet.
Evet, tamam. Demek ki güzel olacak böreğimiz.
Evet.
Ve böreklerimize bakıyoruz. Altları piştiyse eğer çıkartma zamanı. Evet, altları gayet güzel pişmiş.
Hemen alıyoruz böreklerimizi. Fırınımızı kapatıyoruz. Ve servis tabağımıza alıyoruz. Tamam annem, hemen geliyor börekleri.
Börek.
Evet, geliyor böreğin. Geliyor bir tanem. Ve böreklerimiz hazır. Oo, afiyet olsun efendim. Hmm, sıcak sıcak seviyoruz biz. Kıtır kıtır, kıyır kıyır. Tamam anneciğim. Tamam, dökülsün, sıkıntı değil. Afiyet olsun bir tanem. Biz tadım testimizi gerçekleştirdik. Oğlum beğendiyse gayet lezzetli olmuştur. Oh, afiyet olsun bebeğim. Bizden bugünlük bu kadar.